Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Escape the Backrooms oynuyoruz. Yanımda Çınar ve Ayaz var. Bu yerden kaçmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi beyler siz neredesiniz?
Valla ben de daha yeni doğdum. Bilmiyorum nerede olduğumu. Şimdi seni arıyorum.
Aa, ben birinin götündeyim.
Abi bir dakika ben de birini gördüm ha.
Aa, ben de buldum birini.
Ha.
Haydi beyler. Göster bakayım kimlikleri. Bu kim? Göremiyorum.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Haydi lan.
Oğlum. Oğlum. Göster lan kimliğini yarrağım.
Ne yazıyor? Ayaz.
Nar. Oğlum ben seni Selim sanıyorum.
Lan beyler, ben şu kağıdı okudum. Buradan kaçmamız gerekiyormuş. Öyle yazıyor. <laughs>
Herkes dağılsın. Peki ne arıyoruz şu an tam olarak?
Bilmiyorum ama kağıtta merdiven falan vardı.
Bir tane merdiveni arıyor.
Onunla alakalı bir şey olabilir. Oğlum burada karanlık yollar var.
Bu benim öndeki gerizekalı kim?
Oğlum bak seni bir döverim görürsün.
<laughs> Ayaz. Bu arada arkadaşlar hepimizde kayıt olduğu için ara ara ekranlar değişecek, haberiniz olsun.
Bunlar da yok.
Aa ben buldum burada. Parça bir şeyler buldum parça.
Ne buldun?
Bilmiyorum kahverengi tahta gibi bir şey buldum. Aa alıyorum ben topladım bunları.
Tamam. Ne buldun peki sonuç olarak?
Bekle. Topluyorum şu an tahtaları.
Allah'ım burası neresi? Karanlık odalara geliyorum.
Merdiveni yerleştirme bir tane anahtar buldum.
Anahtar mı buldun? O zaman kapı arıyoruz.
Evet.
Ya kapıya da kilitli bir şey arıyoruz.
Tamam, ben kapıyı
Kim bu?
Sen kimsin?
aramaya kabul.
Tamam. Ben.
Ayaz.
Siz ikiniz niye yan yanasınız hep he?
Gel.
Beni düşünüyorsunuz.
Hayır oğlum karşıma
Ananı.
Heh.
çıktı.
Haydi birader.
Sakin ol. Hadi.
Burada mı buldun? Aa bak burada bulmuşsun.
Bura buldum. Hmm.
Tamam. Buradan gidelim biz seninle, gel.
Ben ayrıldım da anahtar sıyırdı.
Sen malsın zaten. Sen ayrılabilirsin bizden.
<laughs>
Oğlum bak.
Kapı nerede oğlum? Aa buldum.
Arıyorum ama.
Ayaz. Çınar.
Aa ben de buldum.
Açtım birader ben.
Allah. Ben nereden bulacağım?
Sen böyle biz gidelim mi Selim? Hayat kalsın. Ya da Ayaz'ı da alalım.
Benim benim
Oğlum QE tuşlarını kullan falan diyor.
Bekle beraber bakarız oraya. Ayaz ne taraftasın?
oğlum
Ayaz neredesin?
ben şimdi o şeyin oraya geri gidiyorum merdivenin. Oraya hatırladım.
Ayaz nereden ne tarafta kaldı?
Tam merdivene git, ben seni gelip alacağım.
Tam merdivenin oradayım.
Bekle geliyorum sana.
Ama sanki oyunda biraz şey saçma olmuş. Hani anahtarı ben buldum ya. Kapıyı sadece ben açabilseydim keşke daha iyi olurdu.
Gel buradayım Ayaz. Gel.
Tamam hadi yürü.
Ne kadar zekiyim, direkt buldum seni.
Yani Ayaz olsa bulamazdı biz mesela.
Yürüyün beyler. Hadi bakalım. Ya burada QE kullanın öyle bir şey diyordu.
Çınar malı düşer burada.
Önden kim gitsin? Ben gideyim mi?
Git.
Git bakayım ne olacak.
Yürü.
Hadi güveniyorum sana.
An.
Hayır sen git şimdi.
Ananı sikeyim.
Abi sen gerizekalı düştü. Bu kim, hangi mal?
Sensin gerizekalı.
Ben gidiyorum.
Oo Selim'e bak.
E biz ne yapacağız aşağıda şimdi?
<laughs> Siz bilmiyorum.
Ayaz engel gibi sağa sola bakmasana.
<laughs> Beyler ben gittim, burada gülen yüz mülen yüz var.
<laughs> Oğlum,
Burada bir geçit var beyler. Ben geçitten giriyorum.
Ben de şimdi bulacağım, bulurum orayı. Ama nasıl bir şey arıyoruz? Kapı gibi bir şey mi?
Bilmiyorum beyler, bana ulaşmanız lazım. Ben gidiyorum şu an.
bu mal yüzünden düştük ama.
Veya buradan geçit yok lan. Siz yoksunuz diye geçemiyor olabilir miyim? Çınar aşağıda ne var?
Olabilir. Ayaz bir gözümün dibinden ayrılsa
Oğlum bak. Seni bir döverim görürsün.
Ben acaba atlasam mı?
Ha şurası bayağı bomboş bir yere gidiyor Çınar.
ama bence atla.
Beyler halat aldım lan.
Çünkü iki kişi aşağıda
Gelin gelin, halat aldım oğlum.
Ayaz malı halt aldım diyor, Ayaz havaya bakıyor.
Oğlum halatı işte atacak buradan çıkacak mal mısın?
Halatı attım size beyler. Gelin.
Aha.
Çıkın çıkın.
He.
Dur. Daha güzel atacağım. Attım. Çıkın artık.
Bu ne oğlum? Ha tamam F'ye bas Çınar.
<laughs> Ne kadar güzel çıkıyorsunuz siz. Çınar gel.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs>
Hakkınızı helal edin.
Heh, yürüyün beyler.
Ben de alalım. Alın alalım. Oğlum bura nere?
Bu halat işe yarar he. Bende kalsın.
Oğlum bu açılmıyor ki.
Ha, evet.
Ha tamam.
Abi yere girdik lan.
Aha. Ananı nereye geldik Fuat abi?
Aha.
Dur ben bu halat. Ben I'da envanter açılıyor, haberiniz olsun.
Duvar duvarda bir şey yazıyor. Aa dönüşebilir şeyler diyor.
Kırmızı, yeşil, mavi, sarı bir şeyler yazıyor var burada.
Kimlikleri kontrol et, onlara güvenme. Beyler burada bir şeyler var. C'ye basın. Ha tamam, biz bunu biliyorduk zaten.
E ne arıyoruz biz şimdi?
Arabalar.
Bilmiyorum, burada arabalar var.
Orada da arabalar var.
Evet, dikkatli olun.
Aa fener var lan şurada.
Sen
Aa ben fener buldum beyler.
Fener mi? Ne badem suyu buldum oğlum. Ben badem suyu ne yapacağım?
benim gözümün önünden çek şunu.
Şey var şey, oyunda akıl sağlığı var. I'ya bas görürsün.
He o işi olan tamam.
Büyük ihtimalle onlarla iniliyoruz. Ama biz... Oğlum. Beni tek bırakmayın lan sonra.
Fenerli olan sensin değil mi?
Öndekiyim. Burada arabalar var. Aa bir şey kapıda şey vardı asansörün yanında.
Aa.
Sarı, kırmızı, mavi, yeşil bir şey vardı.
Tamam bunlar şifre olabilir. Aa baba burada şey var. Arabalar şifre diyor bak. Tamam ben şifre ekliyorum, Çınar bana şifreyi söyle. Beyler bir şey geliyor. Beyler.
Nasıl bir şey?
Ananı sikim, kapıyı açtım. <laughs>
<laughs> Olmadı ya.
Ayaz mal mısın oğlum sen? Şifreyi söylesene gerizekalı.
Çınar orada kal sen. Çınar orada kal sen, bana şifreyi söyleyeceksin.
Evet Çınar kal orada.
Söyle Çınar.
Bir yeşil.
Tamam.
Üç kırmızı.
2.
İki derken?
<laughs> Oğlum 2.
Ne iki?
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Dur bekle ben bir gidiyorum.
Bir daha söyle. Bir ne?
Bak bir tane yeşil araba var.
Tamam.
Üç tane kırmızı araba var.
Çınar,
Tamam.
Çınar söylüyorum. Çınar söylüyor abi Selim.
He.
Yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı, kırmızı.
Evet.
Dene bakayım.
Evet oldu, gelin. Çınar sen ne kalmazsın.
<laughs> Üç kırmızı falan diyor.
<laughs> 3 kırmızı. <laughs> Gel Çınar.
Bırakalım bu aracı burada gidelim biz.
Koş Çınar koş.
Ben buradayım.
Ha bu mal mı?
Evet.
Lan benim sayemde aç.
Bastım beyler tuşa. Sizde fener yok mu lan fukaralar?
Bende vardı bunda yok.
Ben daha alan bile alamadım.
Fakir Ayaz.
Bak daha başlangıçta geçtik ya.
Konuşma oğlum. Aha.
Geliştirmek için akıl sağlığını kaybet. Akıl sağlığımızı korumamız lazım yoksa ölürsün diyor.
Oğlum az önceki yer değil mi bura?
Ama az önceki yere çok benziyor bu arada.
Bu daha değil.
Ama o değil, bu daha büyük.
Aha.
Ne yapıyoruz şimdi biz burada?
Aa beyler burada iki tane el feneri var.
İşimiz ne?
Feneri olmayan gel.
Bende var.
Anahtar buldum lan ben.
Tamam, o zaman kilitli bir yer var hani orayı açacağız.
Oğlum iki tane anahtar buldum ama.
Aa şey belki bir sürü anahtarlı olan odalar vardır. Kilitli kapılar.
Sen ne kadar zekisin öyle.
Valla.
Bir daha bende iki tane anahtar var.
Tamam.
Bu arada badem sularının hepsini almayın, dayak yersiniz. Bak bana da kalsın.
Ben bol ki.
Hemen gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Ne bileyim, anahtar arayacağım. İki tane anahtarı sokacak yer lazım bana.
Bence fenerleri açmayın, pili var gibi.
Altıma sıçtım o öndeki kimse.
Aa biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Ananı.
Oğlum bu ne?
Kitle.
<laughs>
Lan oğlum sizin şu an arkanızdayım ben, bakıyorum yaratığa. Lan bana geliyor. Aa beyler ben anahtarı koyacak yerleri buldum.
Çınar kapa. Çınar! Ya senin ben var ya.
İki tane anahtar.
Oğlum Ayaz öldü.
Ya özürlü suratıma kapıyı kapattı ya.
Valla.
Ama bana kapat dedi sen. Ayaz bana kapat dedi ama.
Çınar iki tane de anahtar lazım birader. İki tanesini soktum da.
Allah'ım. Özürlülerle oynuyoruz oyunu.
Özür diliyor yok ya. Özürlü gerizekalı.
Çınar orada anahtar var mı?
Yok. Selim burada.
Gel gel.
Gidiyor.
Şurada anahtar bulalım.
Oraya gidiyor ya, belki oradan anahtar olabilir.
Ben oraya gidiyorum.
Baksana Ayaz kapıyı kapat dedi, kapıyı kapattım öldü. Ayaz duvara soktular.
Şunun fenerini alayım, lazım olur belki.
Aha orada durdu. Ben yaratığa bakıyorum.
Özürlü gitti.
Ben sağdan dolaşıyorum.
Geliyor geliyor geliyor, yaratık geliyor.
Engelli midir nedir?
Ananı sikeyim.
<laughs> Çınar arkana sakın bakma.
<laughs> Çınar seni kovalıyor.
<laughs>
Hayır.
Oh tamam.
Durun.
Çınar eğer arkana baksaydın.
Aa buldum Çınar bir tane daha. Sende bir tane var mı Çınar, emin misin?
Tamam. Abi ben bir yere girdim. Burada bir sürü anahtar kapı var.
Az önce buraya Selim de girdi.
Tamam işte ben buldum orayı. Oraya soktum. Bir tane daha lazım.
Çınar bak bakayım kaç tane anahtar lazım.
4 tane. Bende bir tane var. İki tane de orada var.
4 tane anahtar lazım. Şu an yaratık nerede?
Aa. Dur. Çınar gel burada F'ye bas bakayım. Sokabiliyor musun? Belki almışsındır yanlışlıkla. Şuna bas şuna. Gel bas buna. Çınar bassana. Allah belanı versin. Orada. Ben sola gidiyorum. Sola hiç gitmedik.
Çınar bence yoldan sonra bombok bir yere çıkıyor ama sen biliyorsun.
Oğlum burası geldiğimiz yer, gerizekalı, biz burada doğduk zaten.
Çınar'ın bağlantısı koptu galiba.
Niye geldin buraya? Aa, Selim'i de yedi.
Alacak dedim ben don. Senin bu harbi amına koyduğum anahtarı nerede?
Bak sen böyle bu saat ananı. <laughs> Ya Selim onu hapsetmiş, ne güzel. <laughs> Allah'ım. <laughs>
Bana da söyleme zaten kapattığını. Abi herkes dalsın ya.
Bence de.
Bak ben buraya gidiyorum.
Tamam ben fener alayım da.
Ben de geldim buraya.
Hayat Fener'e.
Fener lazım.
Tabii göt geldi aldı anahtarı gitti.
Anahtar yok ki burada galiba.
Fener lazım ya. Neyse böyle içime badem suyu keyfim gelsin.
Önümdeki kim benim?
Benim.
Ben en arkadaki benim. Herkes dağılsın, aynı yere gitmeyelim.
Ben buldum. Anahtarı da buldum beyler.
Oğlum ileride birisi var Ayaz. Ayaz sana doğru koşuyor.
Hanginiz gerçeksiniz amcıklar?
Kaçıyor. <laughs> Aç kapıyı aç.
Bak bak kapıyı açma. He.
Tamam durun, anahtarların hepsini koydum. Çalıştırıyorum.
Buldun mu hepsini?
Buldum. Ama açınca olmuyor. Sırayla açmak lazım galiba.
O zaman tek kişi yapsın.
Açtı.
Ha açıldı.
Açıldı. Nereye iniyoruz oğlum merdivenden?
Ay.
Ya demek ki bir yere gelen ekran kapat simsiyah oluyor sonra geliyor. Oğlum bura nere?
Çınar'da gerçek var.
Evet. Ben aşağı gelin, karanlık yollara gidiyorum.
Allah. Bende fener yok bir de.
Bismillah.
Fakirsin oğlum sen. Oğlum Ayaz bir sürü fener var.
Ananı.
Gel Ayaz. Ayaz biliyorsun şartını. Bir sak.
Çınar olmasın.
<laughs>
<laughs>
Ya burası çok karanlık.
Ne arıyoruz ki burada şimdi, o da var.
Bence bir ayrılalım. Bütün odalara bakalım.
Ben buradan gidiyorum.
Ben ayrıldım. Bu kim ana?
Ne güzel ayrılmışsınız amına koyayım. <laughs> Dip dibeyiz.
Ben soldan gidiyorum. Solda bu. Ya beni takip etme.
Bu kim am?
Üçümüz niye aynı yerdeyiz?
Aha aşağı doğru bir şey var.
Yani yol.
Oğlum beyaz bir şey vardı az önce şurada.
Ben olsam aşağıya.
Ayaz öne gitsene sen.
Yo ben olsam gitmem aşağıya.
Belki Ayaz gidebilir aşağıya.
Yok. Aa burada bir şeyler var.
Ayaz bence aşağı gidebilirsin.
Kapı kilitli. Yok yok gitmeyeyim, orası çok kötü bir yere çıkıyor gibi.
Üstte bir şey yok gibi. Evet, üstte bir şey yok.
Ne
Aa burada.
Aşağı ineceğiz.
aradığımızı bilmiyoruz ki.
Sike
Buradan geldik zaten.
Buraya gel.
sike aşağı ineceğiz beyler.
Ve önden kim gidiyor?
Ben gitmem.
Bence Ayaz gitsin.
Yo ben gitmem.
Bence Ayaz. Evet, evet.
Yo ben gitmem.
Ben sen gidiyorsun.
Yo.
Ne yolsu? Gideceksin.
Yo bildiğin yo.
Ben buradayız hadi.
Ayaz. Ayaz. Ya Allah belanızı versin, ben gidiyorum ya.
Ben de geliyorum.
Al top Ayaz.
Konuşma ben.
Hiçbir şey de yapamıyorum zaten.
Bura açılmıyor. Hiçbir yer açılmıyor. Kendim parmaklayacağım şimdi.
Ama nereye kayboldunuz?
Benim yanımda biri var da şu an.
Benim o.
Ayaz neden? Ayaz korkuyor, ayrılmıyor ki dibimizden.
Siktir lan. Oğlum aynı yere geri geldik.
Bu ne oğlum, hiçbir şey yok ya. Ananı sikeyim. Yedi beni.
Ben saklandım.
Ben kilitli bir yer buldum.
Beyler çıkışı bulun.
Oğlum burası çok karanlık bak.
Oğlum,
Çınar açtığın kapıları kapama da bari açtık mı diye bakalım.
kapatmıyorum zaten mal.
<laughs> Bir alt kat daha var mı acaba Çınar?
Bilmiyorum ki. Ben sabahtan beri aynı yerde dönüyorum dolaşıyorum bence.
Hep köşelere gidiyorsunuz. Biraz ortalara gitseniz de.
Ve ortaya gittim, az önce hiçbir şey bulamadım ortalarda.
Çınar sanki az önce geldiğin yerde bir şey vardı.
Ama burada kap.
Oğlum bu ne bir
Aa evet, alt yer var.
yer.
Çınar öldü. Aa, Çınar. Ayaz, Ayaz teksin.
Evet Ayaz. Yandık.
Allah'ım.
Ayaz oraya gittim, oraya baktım. Evet bence aşağı kata in, aşağıya ineceğiz.
Bence de aşağısı var.
Sen öldün.
Ben tam aşağıya inerken öldüm.
Sen öldün. Aşağı katın şey. Aha.
Aa, ikimiz de senin aynı yerde ölmüşüz.
Bence üstte yaratık şu an.
Ay sen açsana fener.
Ben çok karanlık, bence inmeyeyim.
Ayaz ineceksin.
Ya in in. İn aydınlaşır o.
Ayaz fener açsana.
Ayaz seni yarram.
Hadi Ayaz, koş odalara bak.
Eğer bir sana arkanda falan dersek direkt koş, tamam mı?
Aynen.
Şu an senin arka tarafın direkt bende. Ay yine aşağısı var.
Lan.
Bence inme biliyor musun biraz bakın.
Sen ben buradaki odalara bak. İnme inme, buradaki odalara bak. Belki buradadır.
El fener açsana fener.
Oğlum fener açık zaten.
Ayaz kapalı bence senin fenerin de.
Açık.
Bence de kapalı, bende gözükmüyor.
Yok lan bende gözüküyor.
İşte abi fakir feneri. Ayaz niye her kapıyı iki kere açıp kapatıyorsun?
Oğlum ben çünkü kapıyı açınca direkt beni içeriye atıyor. Kapının içerisine atıyor. Aha.
Ah!
Aha ne buldun lan?
Ah! Bas bas bas.
Aha kafes buldu.
Tamam. Evet şimdi Ayaz köpek gibi havla bakayım.
<laughs>
<laughs>
Heh.
Beyler izin lazım bize.
Taşıdım zaten, siz oynamayı bilmiyorsunuz Allah Allah.
Ben nerelere geldik?
Aha bir tuşa basacağım.
Allah.
Ben de çıkıyorum lan.
Aha.
Exit'e gidiyorum ben.
Kapı için izin gerekli diyor. Kapıya
Abi ben gidiyorum ya.
izin lazım bize beyler.
Oğlum burası çok karanlık. Ben burası çok karanlık.
Heh.
Beyler izin lazım bize.
İzin. Ayaz havlasına izin gelir belki.
Bu az önce geldiğimiz yer değil mi?
Oğlum Çınar kapıları açmayı dene. Evet.
Karşıda da kapı var beyler. Ben ona bir bak.
Bak tek kapı buradaysa bak bu kapıda bir bokluk var.
Ben sağdaki kapıların hep
Tek kapı bu çünkü.
Açıldı açıldı, gelin.
Tek kapı bu tabii illa bir bokluk olacak.
Ben burada bir şeyler yazıyor.
Ne yazıyor?
Bir şeyler yazıyor.
Şifre mi arıyoruz?
Galiba siz bir gidip başka yere baksanıza, şifre arıyoruz galiba.
Gel gel Ayaz. Hav hav.
Çınar ben şu sağdaki kapıların hepsine baktım hemen hemen.
Çok değişik şeyler yazıyor beyler.
İler
Aha.
Selim ben
Aa, bir tane yeşil oldu. Bir dakika.
Ol- bir bence sen bunun şeyini çözeceksin.
Anladım galiba.
Bir tık bir şey yok.
Tamam ben anladım beyler. Gelin. Açacağım şimdi. Açtım.
Aha. Lan şöyle yeşil bir şey var. Ha bastım.
Işık yok amına koyayım.
Kapıyı açıyor oğlum işte.
Heh.
Işık açarız gülüm. Sen rahat ol.
Aha. Kapı.
Aa bura nere?
Bilgisayarla.
Evet, Ayaz'ın en sevdiği şey bilgisayar oynamak, asosyallik.
Aa beyler ben buradan izin verdim galiba. Hadi gelin gidelim. Bilgisayardan.
Tamam bir dakika. Oğlum bu bilgisayar.
Herkesin izin vermesine gerek var mı ki?
Bilmiyorum. Hep bütün bilgisayarlara giriş yapılabiliyor mu?
Ben yapıyorum hepsini.
Aa bak burada bir şey var.
Ben izin veriyorum hepsinde. Sen de izin ver.
Bence o az önceki kapıya gideceğiz. İzin istiyordu.
Tamam ama bak Selim burada asansör var.
Bence biz iki oraya gidelim. Açılmıyor zaten. Beyler yürüyün. Kimliğini göster lan.
Aa Backrooms'a düştük.
Hayır oğlum, koşup beni geçiyorsun. Şu birdeydi hatırlıyorum. Açmıştım ben.
Yani kaç söyle. Ben açtım bir kere burayı. Ben açayım mı kapıyı?
Tamam gel aç. Nasıl açılıyor ki?
3 kova beyle bakacağım açılacak kapı. Aha. En sevdiğim. Bir dakika durun, önce kağıtta bir şey var. Işıkta kal yazıyor.
Ne konuştun ya?
Şurada kal yazıyor beyler.
Aa, ışık var, koşun. Lan. Lan ışıklar gitti. Lan kapı kapandı.
<laughs> Ben
Oğlum kapı kapan. Beyler. Ben koşuyorum vallahi sikerler.
Lan koş koş ışıkta kalın diyor.
Burada bir şeyler var lan.
Lan gülen yüzler çıktı.
bunlar ne? Tövbe estağfurullah.
Neler çıktı?
Gülen yüz.
Tamam bunlar işte Backrooms yaratıkları. Biliyorum bunları. Şey filminde YouTube'da görmüştüm.
Çınar sıçtık.
Ananı sikeyim. Yedi beni beyler.
Beni yemedi, ben kurtuldum.
Siz niye koştunuz ki? Sağda kapı var mı? Varmış.
İlerle.
Ben sana fener var mı?
Var. Oğlum ben buralara baktım Çınar.
Bakmış.
Her şeye bakıyorsun sen de zaten.
Aydınlanınca koşun. Koş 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 koş.
Bir şey.
Şuna öleceğiniz. Geri dön.
Bu harekat tatlı yaptık öyle. Evet. Lan nasıl yedi beni?
<laughs>
<laughs> Allah.
Ya oyun yine var ya aramızdan en mal, mal kişiye kaldı ya.
SG. Bu ne?
Al işte. Al. Ay şimdi orada sikecektim.
Bak yine bitirdim. Görüyorsun.
Aa. Ne tarafa gideceğiz?
Bence pana gidebiliriz.
Bence de fana gidelim. Yürü.
Ya abi bak illa bir bokluk var biliyor musun? Bu hiç hayra alamet değil koridorda olmak.
Ya diğer tarafa gitmemiz gerekiyorsa?
Bence bir kişi o diğer tarafa mı gitseydi acaba? Ha siktir diğer tarafa.
Ay siktir diğer tarafa.
Yo.
Ne demek yo?
Oyun bitmez ki oğlum öyle. Hepimiz aynı tarafta olması lazım.
Nereden biliyorsun? Biz belki öleceğiz burada. Sen oraya git işte.
Hadi bakalım. İki ucu boklu değnek gibi geliyor bana. Bitmiyor da koridor.
Ama sağ tarafta bir şey olabilir mi acaba? Bak bir arası sağlara bakın he.
Bakıyorum ben.
Şu an en arkadaki gerizekalı kim?
Ben öyle
Anan.
<laughs>
Ya şucu.
Oğlum bu koridor bitmiyor. Ama ben fener buldum.
Bana ver.
Yolun sonunda
Allah.
Ananı sikeyim.
kaç.
Kaçın. Lan en arkada kaldı.
Evet. Hadi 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 elimdeki gerizekalı.
<laughs> Aa!
Oğlum biz nereye doğru koşacağız ki böyle?
Ben gelmiyor he.
Ben olsam koşarım ama hala.
Bir ses geliyor ama sen emin misin gelmediğine?
Gelmiyor.
Ayaz arkaya bak gerizekalı. Harbi arkaya bak Ayaz.
Ben bakıyorum.
Gelmiyor ama.
Gelmiyor.
Geliyor. Şaka yap.
Biz niye bu tarafa gidiyoruz o zaman?
Bilmiyorum ki.
Ne?
Ayaz balık koşuyor.
Ama koşmamız hiç bitmiyor ama.
Ama harbi gelmiyor. Bir dakika bir durun bir durun arkadaşlar.
Gelin tamam statü önüne gidelim bu sefer. Bak o duvarda yazıyordu.
Ne, abi hep Ayaz yüzünden işte.
Ama yorulmuyoruz fark ettiyseniz.
İşte o yüzden koşuyorum ya ben.
Valla ben koşmuyorum. Arkaya bakarak geliyorum ben.
Koşalım merak etme.
Peki ya önünden bir şey çıkarsa ya bir tuzaksa bu?
Bu sefer de geriye kaçarız. Fener var Çınar burada al. Bende var.
Aha.
Ananı sikeyim.
Korktum ha.
Ben karanlığa doğru koşuyorum.
He.
Hiç hoşuna gelmedi. Tabana kuvvet bilmem lazım. Beyler.
Ama bir şey yok hala arkada. Ayaz baksana bir arkaya.
Aa gir gir gir. Buldum bir şey.
Aa, Çınar'ı yedi galiba.
Şuşkayı. Kim kimi yiyor?
Aha. Beyler.
Aha Sayonara. Evet şimdi Ayaz'ı bu da bir yere sokacağız tamam mı? <laughs> Sonra çatı uçtu. Biz ne yapacağız böyle? Nereye gidiyoruz?
Aha.
Devam edek mi yoksa burada bitirek mi?
9 tane gidecek yer var.
Bence bitirelim devamını bir sonraki bölümde şey yapalım. Peki.
Gel Ayaz yanıma.
Ayaz ne yapıyorsun?
Ayaz oğlum.
Ama work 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 work.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bölümün daha sonuna geldik. Malayaz çok bir şey yapamadı ama yine de yaptık bir şeyler.
Yok, ben en çok şeyi ben bitirdim, yalancı.
Stasyon dedi. Koştuk. Yanlışmış falan gittik sonra koştuk falan.
Tamam o zaman. Diğer bölümü de atarız. Diğer bölümde devam edelim.
Evet.
Burada 9 tane şey vardı.
Evet. Artık bunu tek tek aya sokacağız galiba anladığım kadarıyla.
Oğlum bak. Adamı sinirlendirme.
Sinirlenme lan.